Arkadaşlar bugün sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar Roblox'ta kule savaşları oynayacağız. Ve arkadaşlar 300 aboneye çok yaklaştık. Lütfen çok az daha abone olursanız 300 abone olacağız. Ve dünkü videomda dediğim gibi 300 abonede çekiliş yapacağım. Ne demiştim çekilişte? Arkadaşlar çekilişte benim Roblox üstümü alacaksınız ve ben o kodları söyleyeceğim ama abone olup bildirimleri açarsanız tabii ki. Bildirimleri de niye açtırıyorum? Size benim attığım videolar daha hızlı gelir. Bunları yaparsanız ama 300 abone olunca o olacak. 300 abone olunca onları yaparsanız benim üstümün kodlarının her şeyini size vereceğim. Bir de benim arkamda çanta vardı. Ben onu çıkardım. Onun da kodunu söylerim size. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle giriyoruz. Şöyle girdik. Mavi takımdayım. Mavi takıma hiç zarar vermemişler. Galiba oyun yeni başladı. Herhalde yeni başladı. Anne hayır ya. Arkadaşlar hala bu arada benim burnum tıkalı. <clears throat> O yüzden sesim gelmiyorsa yorumlara yazın abi sesim gelmedi duyamadım diye. <coughs> Pardon. Dediğim gibi hastayım ama ben bakın size hala video çekiyorum. Ama hastayım yani sesim gelmiyorsa o yüzden hastayım. <clears throat> Ama ben yüksek sesle konuşuyorum gene de. Eyvah. Bom. Şuraya da bir tane bomba. Heh. Bom. <clears throat> Arkadaşlar sarı patlatılacak kesin.
Şöyle. <clears throat> Şuradan gidelim. Heh. Oh. Burayı da biraz patlatmışlar. Ben sarıya da alacağım ama. Ya bu yeşiller niye bize dalıyor yani? Niye yeşilsin? O takımda değilsin ki. Arkadaşlar değil mi yani? Yeşiller bana dalıyor. Bana dalıyor. O da şey takıma gidecek. Yeşil var kulede de herhalde gitti. Duvarda koymuş bak ya. Şöyle hemen gidelim. Sarı. Sarı gidecek ya. Bayağı belli oldu sarı. Buldum o zaman ben de duvarlara şöyle bir bomba atarım. Şuraya da bir bomba atarım. Oh. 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 <clears throat> Bizim kuleyi yıkmaya çalışmışlar. Ama yıkamamışlar. Ya da yıkıyorlar. Evet. Ha yok, o bizim takımdanmış. Maviliymiş de ismini görmemişim arkadaşlar. Şöyle şuraya bir bomba. O ya geri uçuyorlar. Şuraya bir bomba. Şöyle o. Ya bak bizi kırmızılar niye dalıyor ya? Bak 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 bak. Oo. Ölmüyor da. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Oo. Uçtum bildiğiniz. <coughs> Arkadaşlar hastayım demiştim. Ya bak. Kılıcımı alıp gideceğim. Git. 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 Anlamıyor çocuk ya. Hı. Ben nereden çıkayım ki? Ben nereden çıkayım şimdi? Bizim yolu da patlatmışlar. Ama mantık var. Şöyle. Şöyle şöyle. Aa, mantık var gerçekten.
Oraya şöyle çıkarıp bir de şöyle, gerçekten de mantık var. Arkadaşlar bakın, çok mantıklı işler çeviriyorum. Bu kanalı izleyin. Belki daha sonra daha mantıklı, yani daha iyi bir kanal açabilirim. Ya bu kanal, bakın, patlattım şu adamın şeyi. Daha iyi, çok iyi bir kanallar yapabilirim. Bu arada yeşil gitti. Şu sarıya da ay. Oo! Aa, çok iyi patlattı beni. Kırmızıya gerçekten çok iyi bir şey. Aa, ama ben de onları patlatamıyorum. Yeşil takım elenmiş. Şuraya da bir bomba. Heh. Ha, onların merdiven gitti. Şuraya da bir bomba. Oo. Şuraya da bir bomba. Oo. Tamam. Tam altım arkadaşlar. Bakın tam şurayı patlattı. Oo, oo, gitti gitti. Gitti. Şurada bir doğma noktası var. Şu merdiveni de patlatalım. Bay bay merdiven. Oo, sen oraya nasıl sarıyı mı atıyor bize? Boya bombasıyla bize sarıyı at. Aa, nereye, nereden geldin? O altımızda. Sen nasıl geldin buraya? Ha, gitti mi? Git. Ya sarılar da iyi oynamaya başladı. Şuradan bay bay diyeceğiz kıza. Evet. Nasıl? Mavi takım elendi mi? Hayır, elenmedi burada. He, doğma noktası gitti. Evet. Arkadaşlar doğma noktamız gitmiş. Kule gitmese bile doğma noktamız gitmiş. Bu arada bu oyun ne? Neyse. Oyun bitti. Sarı takım oyunu kazandı. Bu arada nasıl sarı kazanıyor ya? Ben bayağıdır sarıya dalıyorum. Bu arada yukarıda doğdum. Bu sefer de maviye bombayı at. Ya bana dalmayın. Heh, bombaya. Aa, tam da bombayla dalıyordum ya.
Ya nasıl böyle o mantık var. Üzülmeyin arkadaşlar, bu mantık hep olur. Diyecektim ki bu mantık hep olur. Ben de dedim. Bu kanalın mantığı bitmez dedim ya. Bitmez. Alın, alın, bitmez. Bitmiyor yani. Mantık bitmeyen bir kanal bu. Da diyorum diyorum ölüyor. Yok bakın geldim. Yok ben işte ben demin buradaydım. Üst kata çıkmaya çalışacağım. Da ya niye üst katta doğmadım? Yarım saat burayla uğraşıyorum. Aa, mavili de girmiş. Bari en uca geçeyim de şuradan vurayım. Oo. Bakın tam şunların merdivenini patlatacağım. Ama bakın arkadaşlar, merdiven gitti. Çok iyi bir nişancıyım. Tam şöyle <clears throat> vur. Bakın tam şuraya. Ne? Ya. Bakın bakın arkadaşlar, bakın şimdi. <laughs> Tekledim. Şöyle bir kez daha. <laughs> Öbürleri nerede? Arda'ya bay bay. Ha, bu <laughs> dibime geldi Arda. Arda öldü. <laughs> Arkadaşlar çok. Bakın. O o o. Yanında dostlar. Kılıç. Bak Arda'ya şöyle bir bomba. Ben de buldum. Sen orada durursan ben de böyle böyle çıkarım. Bekle. Arda. Arda. Ben oraya çıkacağım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu arada video bayağıdır bitmiş. Bugün kadar, yarın da sizlerleyiz ve bye bye.